Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah hepinize iyilik, sağlık versin inşallah. <clears throat> Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, elhamdülillah iyiyiz. Bugün Sultan bacıma geldik. Fadime yenge, Hatice yenge, Fidan, annem, ben. Ben gelmeyecektim arkadaşlar da aslında daha 2-3 gün oluyor iyi Sultan geleli.
Hmm.
İlle sen de gel dediler. Ben de geldim artık. Sultan'la bir şeyler hazırlıyor arkadaşlar. Dün de video atmadım arkadaşlar. Daha doğrusu atamadım. Telefonum bozuldu arkadaşlar. Ayhan Azat bir görseniz 10-15 tane oyun indirmiş telefona. Onda telefonu neresine bastıysa şifreye yanlış girmiş. Punk puk kodu istedi. Ne bileyim ne istedi. Telefoncuya gönderdik. Bugün geldi telefonum canlar. Bugün de bir şöyle bir video başlatayım dedim. Görüşmeyeli nasılsınız arkadaşlar, <laughs> iyi misiniz? Arkadaşlar şu an var ya öyle bir heyecanlıyım ki kafamı toparlayamıyorum.
İlk defa çıkıyormuş gibi.
<laughs> Aynen vallahi Sultan bacım da diyor ki niye diyor heyecanlandın diyor. Heyecanlanmadım da kafamda var ya burada değil ya kafam. Kafamdaki cümleleri hiç toparlayamıyorum. <laughs>
Normal bir şeydir.
Gel de bir de sen selam ver arkadaşlarımıza.
Ne diyeyim ki?
Seni de pek sevdiler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Eski mahalleden komşularım geldi bugün. Çok sevinçliyim. <laughs> Bayağıdır gelmiyorlardı.
Biliyorum. Sultan bacım sabahına dün bir görseniz arkadaşlar WhatsApp'tan ne kadar mesaj gelmiş. 450 tane grupta. Sultan bacım da sen diyor nerelerdesin diyor. Haber de diyor alamadım diyor. Bugün de diyor açmasaydın telefonu diyor.
Anne. Anne. Anne.
Ta diyor senin eve geleceğim diyor.
Dünden beri ulaşamadım.
Teyze, teyze.
Telefonu kapalı.
Bana merak
WhatsApp'tan mesaj da gelmedi, gitmedi.
<laughs> Biz normalde konuşmadan duramazdık arkadaşlar. Benim de telefonum aniden bozulunca hiç açılmadı ki telefon.
Hey, WhatsApp'tan gitmedi mesaj.
Dün de pazardı. Telefoncular zaten hep kapalıydı. Volkan Aksaray'a götürdü. Orada da hiç açık yer bulamamış arkadaşlar. O yüzden video da atamadım. Kimseye de haber veremedim.
Anne.
Ama karnın ağrır.
Oyma.
Ayhan Azat sağ olsun benim telefonu halletmiş. Bundan sonra benim telefonu ele almak yok, tamam.
Hı hı.
İçeridekiler şöyle şey istediydi. Sultan ben şunu tabaklara koyayım. Getireyim de çekele. Emine yengeden şöyle bulgur istediydim arkadaşlar. Bizim köyün bulguru canlar. <clears throat> Bulgur iyi Sultan. Tamam. Sen bana şöyle kase ver de kaselere koyun bunları.
Bunlar olur mu?
Olur.
Kaç kişi? 8 mi?
He, koyun da yesinler. Size de haber veremedim arkadaşlar. Telefonum bozuldu, video atamayacağım diye. O yüzden dün video atamadım değerli izleyicilerim.
Hava acayip soğuk arkadaşlar. Bir görseniz bir görseniz. Hele sabahleyin nasıl soğudu iyi. Sabahleyin erkenden gittim arkadaşlar. Saat 9 muydu neydi? Telefonu aldım geldim. Ondan sonra geldim ve sobanın kovasını değiştirdim. Ondan sonra sobayı yaktım. Ayhan'la güzel bir kahvaltı yaptık. Elimi bir şey diyeyim bir hele Sultan.
Baş başa kahvaltı mı yaptınız bugün?
Ayhan'la bir kahvaltı yaptık arkadaşlar. Ondan sonra Hatice Yengegil geldi bize. Biz diyor Hadi Yengegil deyip diyor Hatice Yenge.
Hı.
İyi bana ne diyorsun ya diyorum. Size geliyor şimdi de <laughs> diyor. Kafamı da karıştırdı.
Bu turist onlara şakaydı.
Koydum tamam. <laughs> Ondan sonra hep biz de toplandık arkadaşlar.
Kaşık var mı?
Sultan tepsi verelim bana üstüne koyayım da şöyle götüreyim.
Hepsi mi?
Kaşık koyun bir de üstüne.
Hı?
Kaşık.
Daha koymam arkadaşlar. Garip var ya bizimle geldi buraya kadar. İmine yengenin culuğunun arkasından nasıl koştu, nasıl koştu. Culuk önde, hindi yani. Hindi önde, bizim köpek de arkada.
Siz de köpeğin arkasında.
Vallahi biz de köpeğin arkasındayız. <laughs> Üçümüz arkaya düştük. Kıymet, ben, hi kıymet. <laughs> Şey aradık, hindi aradık. <clears throat> En sonunda garip hindiyi yakalamış arkadaşlar. Tepesine çökmüş, tüylerini yoluyormuş. Hele ki vallahi gitmişsin de tutmuştuk. Ya da sizin çuluk gittiydi.
Ağda yapıyormuş şurada işte.
Ondan sonra Emine yengeyle yakaladık. Ben budur garibe gösteririm. <laughs> Ben şunları götüreyim arkadaşlar da ondan sonra görüşürüz. Bu kadar hazırlığa hiç gerek yoktu Sultan. Ne kadar şey hazırlamışsın.
Olsun, ne olacak?
Arkadaşlar şöyle Sultan bacım kısır yapacak hey Sultan şuna. Şu yeşilliğin içine kısır dökeceğiz.
He.
Bunlar da böreklerimiz canlar. Makarna salatalarımız. Kıymet de şöyle köfte kavuruyor arkadaşlar.
Kızar diyor.
Aman kızar diyor. Kafam var ya başka yerde ya hiç vallaha sözleri de toparlayamıyorum. Şöyle makarna salatası yapıyor canlar. <clears throat> Çek. İlk önce şunu karıştıracağım bak. Buyurun arkadaşlar makarna salatası yiyelim değerli izleyicilerim. <clears throat> Medine öğlenleyin eve geldi, ona da söyledim. Okul çıkışı dedim şeye gel, Melisa'yı al. Teyzengile dedim. Servisinden buradan geçiyorlar ya.
Hmm.
Yarın da Allah izin verirse mayalı yapacağım arkadaşlar. 11 ayın sultanı Ramazan ayımız geldi biliyorsunuz. Gerçi oruçta bazlama yok, ekmek yenmiyor da pek. Yine de yapalım, hazır dursun.
İlan mı veriliyor Sultan?
Hmm.
Makarna salatamız hazır. Şu ikisini de Emine İkira'yla arkadaşlar Ayhan'a da ayırdım. Şu ikisini. Başla. İnsan da çok ama.
Hmm.
Şöyle bir boşaltalım bakalım. Bu kadar hazırlığa hiç gerek yoktu aslında.
Niye? Sanki her gün buraya mı geliyorsun bayır?
Neye her yaklaşık her gün buraya geliyorum, haftada 3 gün.
Tabii geleceğim. Sen çağırınca ben nasıl geliyorum koşarak?
Kocaran mı geliyor?
He, bayır aşağı geliyorum koşarak. <laughs> Dur hele kıymet.
Bugün kayınvalidem geleceği arkadaşlar aslında.
Kime niyet kime kısmet.
Aynen vallahi kimse kimsenin nasibini yiyemez.
Öyle oldu.
Sultan bir şey dökelim buna.
Baharatlar hep orada.
Şu salça, şu kırmızı biber mi Sultan bak hele.
Kırmızı biberim.
Baharatlıkların da güzelmiş.
Yeni aldım.
Güle güle kullan. Ben de alacağım arkadaş. Şu tuz ya Sultan.
He, tuzu.
Diğer taksitte ikimiz gidelim de o baharatlığı alayım. Nasıl hoşuma gittiydi.
Hangisiydi o?
O Evkur'daki. Hani şöyle üst üste duruyor ya.
Ha. Ben geçen taksit yatırmaya gittim Evkur'a da nasıl şeyler vardı. Baharatlıklar.
Aksaray'da mı?
He.
He.
Bizim başka illerde var ya şey kısırımızı beğenmiyorlar. Yani herkesin yemek pişirme veyahut da tatlı, tuzlu şeyleri farklı ya arkadaşlar. Aynı diyorlar pilav gibi diyorlar.
Kimisi şey katmıyor kısıra.
Ne?
Yeşillik. Yeşillik sadece nane katıyorlar. Ya da domates katıyor.
Benim yurt dışında bacım arkadaşlar mesela hiç domates, marul neyi doğramaz. Sadece naneyle.
Burada bir yaptıydı
Kısıra mı?
He.
yazın.
Yeşil nane koyarlar güzel.
He.
Sizin orada da mı öyle ya?
Yeşil nane koyarlar.
Ha. Benim o yurt dışında bacım da öyle. Kız diyorum bu nasıl diyorum kısır olacak diyorum, içinde yeşillik ne yok diyor.
Şey koy.
Dur hele fidanın bir.
Yo, bizde domates, salatalık koyarlar marul. Sadece nane koyarlar içine.
Demek ki her yöreninki farklı Fidan.
He.
Perşembe günü biz de Aksaray'a gidiyor hastaneye.
Niye?
Bilim eşiklerden düştüm.
He.
Valla.
Abo.
30 Mart. Önümüzdeki perşembe bu değil öbür.
Bir yerin ağrıyor mu ya?
Şuram ağrıyor. Bir şey kaldırdım mı?
He.
Valla.
O zaman bilin neye mi şeydi yoksa bileği kemiği neye mi kırıldı diyorsun.
Gülağaca gittik. Filmi çektiler. Bir şey yok dediler. Krem verdiler.
İnşallah bir şey çıkmaz.
Doktorlar da öyle.
İnşallah.
Benim kolum ağrıyor, bir şey yok dedi.
Bir de öyle Medine düştüydü.
Hey diyordu geçen.
Vallahi.
Bizim kısırımız böyle değerli izleyicilerim. Biz buraları bir toparlayalım arkadaşlar. Hazırlayalım canlarım. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar biz şöyle masamızı hazırladık değerli izleyicilerim. Gördüğünüz gibi Sultan turşu getirmeye gitti.
Melisa nereden geldi?
Melisam da geldi. Okuldan geliyor bu. Melisa servisinden mi geldin?
Gelin de kovalarlar.
Ha. Ayhan Azat onu bırak oğlum. Hadi bırak.
Ben geri koyayım be.
Bir daha bir
Siz giderken.
Ayhan Azat ağlama gel.
Nasıl yürüyecek yollarda? Sultanın evi de daha hadi bana. Görmedin mi?
Sultan seni bir değişip çekeyim değil.
Bak hele su akmış, çatı yok ya.
<laughs>
Akıyor orası, birikiyor bu yanına, çatı yaptıramadık.
Arkadaşlar biz yedik içtik değerli izleyicilerim, evimize doğru gidiyor canlar.
Bak anne giymem. Bak giymem.
Bugünden çok sevap olurmuş. Arkadaşlar şöyle size şu kayısı ağacını bir göstereyim değerli izleyicilerim. Gördüğünüz gibi çiçekler açmış. Acayip soğuk var. Bunu hemen soğuk alır. Ondan sonra ne meyve verir ne kayısı. Hava acayip soğuk. Arkadaşlar biz evimize geldik değerli izleyicilerim. Medine'de evdeymiş zaten. Şöyle kapımızın önünden koyun sürüsü gidiyormuş arkadaşlar. Şöyle size şu güzel görüntüyü bir çekeyim dedim. Ayhan Azat'la Melisa da aşağıda. Ayhan Azat, Melisa hadi yukarıya gelin. Bak Ayhan'ın sırtında ceket neyim de yok. Ateş yakmak için görüyor musunuz arkadaşlar? Ta aşağı inmiş. Hadi Ayhan Azat.
Ayhan'ın ayağında ayakkabı.
Ne giymişti o?
Kendinden büyük. Babamın ayakkabısını
Ya. Hadi yürü. Yaramazlık yaparsan alacağım Ayhan tabletini bak. Yaramazlık yapmazsan almam. Aman yaramazlık yaparsan. Ne söyleyeceğimi de şaşırdım.
Yaramazlık yapmazsa Almanını.
Yaramazlık yaparsa almam tabletini, ne ya. Tablet isteyip duruyor Ayhan Azat da arkadaşlar.
Getir. Götürdü.
Benim telefonumu da ne kadar oyun indirmiş arkadaşlar. Bir görseniz iyice çökertmeye gelmiş telefonumu. Arkadaşlar biz akşam yemeğimizi yedik canlar. Daha doğrusu Volkan'a hazırladım arkadaşlar. Volkan yedi. Biz orada yediydik bayağı.
Orada da çekmek istemedim arkadaşlar. Annemin morali falan bayağı bozuktu. O selde ölen kişilere bayağı acıdı, üzüldü, durmadan ağladı. Bayağı moralimiz bozuldu sonradan. İlk gittiğimizde iyiydik, sonradan moralimiz bozuldu. O yüzden çekmek istemedim değerli izleyicilerim. Oradan geldim arkadaşlar. Medine okuldan buraya gelmiş imiş. Ben dediydim oraya geldi. O da gelmedi, buraya gelmiş. Sobamızın kovasını değiştirmiş. Sobamızı yakmış. Zaten dün fasulye pişirdiydim. Bugün yemek yapmadım. Bir de yanına pilav yaptım arkadaşlar. Volkan işten geldi. Volkan yemeğini yedi. Akşam namazımı kıldım arkadaşlar. Medine de ödevini yapıyor. Ondan sonracığıma ne diyeyim başka <laughs> arkadaşlar. Allah izin verirse yarın görüşürüz inşallah arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. <clears throat> Bir de söylemek istediğim bir şey var arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aralar izlenmeler bayağı düştü. Benimki değil, herkesinki düştü arkadaşlar. Bol bol beğeni yaparsanız, bol yorum yaparsanız arkadaşlar sevinirim. Bir de abone olmadan izleyen izleyicilerim var canlar. Onlar da kanalıma abone olurlarsa çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bol bol dua ederim arkadaşlar. Gerçekten desteğe ihtiyacım var biliyorsunuz. Böyle deyince de gerçekten bazı arkadaşlar yani kötü düşünceli izleyicilerim hemen şey yapacak ya. Ne diyeyim size, eleştirecek ya. Eleştirmeye hazır hemen. Yani kötü, kötü düşüncelerine hemen hazır. Ben yine diyeyim arkadaşlar, benim desteğe ihtiyacım var. 2 tane çocuk okutuyorum biliyorsunuz. Gerçekten şu zamanda çocuk okutmak çok zor. Ne bileyim ben yani az artmıyor, çok yetmiyor diyen hesabı canlar. Bol bol yorum yaparsanız, bol beğeni yaparsanız sevinirim canlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Buğra amcan arıyor. İnşallah yarınki videomda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.